Bugün bir kapı açılma sesi duydu da.
Bugün sizle Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Süpercan 3 yapacağız arkadaşlar. Şu an yayındayım arkadaşlar. Oyun yapımcıları yerindeyiz. Görülüyordur zaten. Şu an ne aşamasındayız Ali, bize biraz bilgi verebilir misin?
Level design. Şu an karakterleri falan yerleştiriyoruz.
Karakterleri falan yerleştiriyoruz. Aynen. Şu an bakayım gözüküyor mu? Evet, gözüküyormuş. Tamam, hallediyorum. Şimdi bakayım tam ekran yapabiliyor muyuz bunu ya? Tam ekran yapabilsek ne güzel. Şöyle bir pencere moduna alayım. Daha rahat bir şekilde, daha rahat bir şekilde. Süper canı bunlar mı olacak? Evet, daha mantıklı. Neyse arkadaşlar. Aslında Süper Can 3 güzel olacak. Karakterimiz bu mu?
Evet.
Evet. Ama bu biraz genç. Yani <laughs> saçı biraz benziyor da. Bir taraftan da sohbeti okumam lazım. Geliyor, 2 dakikaya bekle.
Bir dur lan.
Sesini kıs. Yayındayım. Sesini kıssana biraz.
Ama istemiyorum, git.
Sesini kıs. Biraz sesini kısar mısın? Ne olursun bak, Allah aşkına.
Ama bir git ya.
Tamam ya, sesin gitti bağırdım. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Seslerimiz yakalanıyor mu arkadaşlar? Şimdi en önemli kısım yani karakterimiz yani yine Süper Can olacak yani, değil mi? 3'te. Menüyü falan da ayarlayacağız arkadaşlar. Sonra level kısımlarını falan ekleyeceğiz. Arkadaşlar sorular sorabilirsiniz.
Hoş geldin. Selam abi yazmış. Nek diye birisi gelmiş. Nek diye birisi gelmiş. Bunu standart moderatör yapmayacağım da. Yapsın ya standart moderatör. Sence moderatör yapayım mı bir kişiye? He? Nek diye birisi.
Senin kanalın, sen bilirsin.
Moderatör yapmayacağım. Çünkü moderatörlükten ya da moderatör yapalım ya çocuk. Yapmayacağım. Yazsınlar. Şimdi bir tane arkadaşım demiş ki Emirhan işte. Demiş ki bu senin sunucun mu falan demiş işte. Oyun remastered'ını mı yapıyorsunuz dedi. Yok Emirhan, biz remastered'ını yapmıyoruz bu oyunun. Bu oyunun 3. oyununu çıkartıyoruz, anladın mı? Öyle anlamda. Yani serimiz devam ediyor. Daha bunun emeği geçenler kısmını da yapacağız. Yani bazen böyle yayınlar açacağım zaten de. Yani kısımları teker teker atarız değil mi? Değil mi?
Hı hı.
Şöyle bir video kaydı da mı açsam acaba? Açayım mı?
Sen bilirsin.
Tamam açayım. Tamam, video kaydını da açtım. Başka nelerden bahsedebiliriz? Altyazı falan hepsi Türkçe olacak. Değil mi? Ali.
Yani öyle düşündük.
Öyle düşündük. Aynen. Başka küçük bosslarımız olacak. Küçük bosslarımız ya da büyük mü olacak, küçük mü olacak bilmiyorum da. Daha neler neler ekleyeceğiz. <laughs> İzlemekte kalın yani. Arkadaşlar bu oyunu Steam'de ne kadara satalım? Siz fikirlerinizi yazın yorumlara. Ne kadar satalım? Ne kadara satalım? Değil mi? Senin aklına bir fikir geldi mi ne kadara satacağımıza dair?
Hayır.
DC sunucu senin mi yazmış birisi de. Seste kendin kendin remastered yapıyorum diye. Remastered mi yapıyorum diye. Yok biz remastered yapmıyoruz Emirhan. Biz şey yapıyoruz. Şey yapıyoruz biz. Süpercan'ı biliyorsunuz değil mi? O serinin devamını yapıyoruz.
Devam.
Yani öyle. Sohbeti bir de okuyayım. Sunucu davetini alsana birisi mi yazıyor? Yok ya Emirhan sen gelme ya. İstersen Discord linkini verim. Verim mi sence? Gelsinler mi?
Yani sen bilirsin. Benim için sorun yok.
Tamam. Davet edeyim şu Emirhan'ı. Şuradan gizli kopyala davet bağlantısı. Şunu 7 gün yapıyorum. Bunda bir kullanım ya da 5 kullanım. Gecelik üyelik ver. Tamamdır. Kopyala. Ben bunu şimdi DC'ye atıyorum. İzin aldım mı normal yapımcıdan? Diyor ki izin aldın mı yapımcıdan falan diyor da. <laughs> Yapımcıdan falan izin aldın mı diyor. Yapımcı zaten kapanmış. Ben devam ettiriyorum seriyi resmen. Yapımcı seriyi kapatmış. Seriyi kapatmış Emirhan. Biz devam ettiriyoruz seriyi. Emirhan yaz ona bence. Kayıt yapabilirsin istersen.
Sen yaparsın, ben karışmam.
Tamam, ben yaptırayım ya da kaydını. Emirhan seni kaydediyorum şu an. Bak Emirhan diye. Sesliye gelme sakın. Emirhan bak Emirhan. Kaç yaşındaydı Emirhan? Al. 15 yapayım. Tamamdır <laughs> Emirhan'ı 15 yaptım da. Şunu düzenliyorum dur. Düzenleyeceğim de rolünü. Nasıl düzenleyeceğimi bilmiyorum. Takma adını değiştir. Emirhan yapalım bizim Emirhan. Emirhan sesliye gelmek istersen halledelim. Emirhan sesliye gelmek istersen halledelim. Bak halledelim. Sen de fikrini al. Yani yorumlara falan yazarız. Tamam Emirhan'a şimdi ben bir üst bir yetki veriyorum. Yönetici rolü veriyorum. Gelsin. Yöneticisin Emirhan, gelebilirsin. Al şuradan da şey yapayım. Şunu da düzenleyeyim bir. İzinler. Şuradan Emirhan'a da yetki verelim. Al Emirhan. Emirhan sesliye gelebilirsin artık. Yok yemez yemez biz biliyoruz. Şey demişti bizim bir tane arkadaş demişti değil mi? Yemez deme telif.
Bilemiyorum.
Deneyeceğiz sadece, deneyeceğiz. Denesek olmaz mı Emirhan? Deneyeceğiz.
Ben şuraya yazayım da. Deneyeceğiz sadece. Eğer telif yerse kaldırırız. Başka bir oyun yaparız. Anladın mı? Öyle düşün. Neyse. İzlemeye devam edelim. Ali sesini niye kapattın? Oyun güzel hale döndü. Tam bir hale döndü. Yapımcısı gözle telif atabilir. Mail atın bence adama. Mail atın bence. Bence adama bir mail atalım mı Ali? Yani biz geliştiriyoruz sonuçta. Bir soralım mı sence? Ama işte bunun yapımcısı Marvel bence. Marvel'a yazmamız lazım. Marvel mı yaptı acaba? Emirhan, senden bir rica etsem şu yapımcının ismine bir bakar mısın? Kimmiş? Marvel mıymış? Marvel mı yapımcı? Marvel mı yapımcı? Ama bir şey söyleyeceğim. Şöyle bir iddialar da var. Bu Süpercan'ı yapan kişinin şöyle bir şey varmış. Yani kapatılmış yani bu Süpercan'ın yapımcısı kapatılmış yani. Yani biz tarzda yani biz devam ediyoruz Süpercan'a yani öyle anla. Öyle anla. Ali sesini niye kapattın? Ali. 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 Emirhan diyor ki yapımcıya yazın diyor falan diyor. Adamla iletişime falan geçin diyor. O oyunun şeyini atarız. Yani videosunu atarız. Beğenirlerse belki bize sponsor olurlar. Sence?
Bilmiyorum.
Ama bu oyun yasaklanmamıştır değil mi?
Vallahi hala var internet sitesinde.
He, anladım. O zaman niye devam etmiyorlar işte? Devam etseler var ya çok güzel olurdu. Ama biz devamını ettiriyoruz. Ne güzel oluyor işte. Şimdi bir izleyelim bakalım nasıl olmuş. O zaman bu Süper Can'ın yerine Süper Ahmet 1 yapalım. <laughs> Emirhan.
Niye hareket etmiyorsun ya?
Dur bakayım. Hareket mi etmiyor?
Şu Emirhan'a bir şey yazacağım da dur. Emirhan. Yapımcıya yazacağım bugün. Yazacağım bugün.
Şimdi platform.
Haydi bakalım, platformumuz hazır. Şeyden sonra değil mi? Bu hani bir tane bomba görevi vardı. O bombadan sonrası olacak değil mi bu? İşte.
Bakacağız.
Daha bizim bir senaryo yazmamız lazım. Şu an çok kişi izliyor ha. Dur. Bir bakayım. Şu an var ya, bir anlık izleyici izleseler var ya, fena izlenir bu Süpercan yapımcısı.
Ne oğlum, bu niye üçgen oldu?
Niye öyle oldu aynen ya.
Ha yok, düzgünmüş.
Kimse Süpercan yapamadı. Biz yapıyoruz. Helal olsun bize, değil mi? <laughs> Değil mi?
Evet.
Şu Yusuf da bizi terk etmeseydi onunla da işler başaracaktık ama başaramadık. Belki onun işi vardır. Oyun oynayacağı zaman vardır belki de. Bunu direkt Steam'de yayınlayacağız. Yani Steam'de yayınlarız, bir de normal şeyde yayınlayalım. Neydi ya? Şu an normal indirme var ya. Normal indiriyorsunuz ya. O işte.
Oh my, a witcher. Welcome.
Olur mu?
It was his own fault. Many come to me with pitiful fantasies I disdain to fulfill.
Az sonra çıkacağım ben.
They take me for a whore when I am but a
Neden?
İşim var.
witch. <laughs> Don't worry, I'm not all bad.
Bu oyunu tamamlayalım o zaman, öyle çık.
The sinner will recover.
Olmaz mı?
Ya, bu oyunu bugün bitiremeyeceğiz zaten de.
Kaydedeceksin değil mi?
Kaydedeceğim.
<laughs> Süper Can'ın boyu bu kadar küçük mü olacak?
What do you want?
Yok, şunu bir sil.
Excellent. Do you have the Barghest's?
Şeyci lan. Ha. Çocuk da gelsin şuraya.
I knew you'd manage it. And take this mandrake root. You might find it useful.
İçeri geç. Geç lan içeri.
<laughs> Geç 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 geç.
If you must.
Akşama burada mısın? Akşama yayın açayım, konuşak o zaman. Olmaz mı?
What about your sword? I heard witchers carry two.
Bilemiyorum ki ya.
İşin biterse bana haber verirsin.
A silver blade for one.
Devam ederiz, tamam?
Tamam.
I know of an ointment.
Şuna bir box collider ekleyeceğim.
When it coats your blade, it'll cause grievous harm even to spectre.
Ama ayarlayamayacağım. Yani.
Oyun güzel oldu.
You'll need Nasum salt, Ganatsid's aspirin.
Daha
Bu ne?
You can replace the Nasum salt with hellebore petals.
buralara düşman ekleyeceğiz ya. Düşman. Düşman sıkıntı. O robotlardan bulabilir miyiz? O düşman robotlar hani var ya. Bir tane eline ışın kılıcı verirsek o süper canın efsane olur. Başka neyi vardı ki? Hep ışın kılıcı vardı sanki. Bu ne?
Box Collider yani karakterin üstüne durmasını sağlayan özellik.
He.
Bu ne lan?
Alkışlıyorum resmen. Bu işi başardın ya.
Bana mı diyorsun?
Evet. Dur bir başarı yapayım da şöyle.
Sağ ol.
Alkışladım resmen.
Kesinlikle.
Evet. Bana da bir ara öğret ya. Öğretirsin.
Aslında YouTube'dan falan videolardan baksan daha yararlı olur.
What do you want?
YouTube'dan çok zor yapabiliyorum.
Bu aşağı indirelim.
Birazdan 16 dakikanın içerisindeyiz.
Hı, bak şimdi olabilir mesela.
Evet olabilir. Aynen. Buraya halı gibi bir şey mi yapıyorsun? He.
Hayır.
Hani bir şey söyleyeceğim. Süpercan'ı biliyorsun değil mi? Bir tane bilekli değil de bir kız da konuşuyor. Canan diye bir kız da konuşuyor. Hatırlıyor musun? O kızı ekleyeceğiz.
Evet görmüştüm.
O kızı ekleyeceğiz mi sence Canan? Hani var ya.
Bakarız duruma göre ekleriz. Şu an bence konuşmak için erken.
Emeğe geçenler Ahmet Emre ve Ali yazacağız.
Bu kadar saçma bir şey ya.
Ne oldu?
Şunu ayarlamaya çalışıyorum. Bakalım oldu mu?
Oha, aşağı düşüyor. Aşağı niye düşüyor?
Yürümesi lazım değil mi?
Öyle mi yapayım?
Yürümesi lazım.
What do you want?
Koşup yürümesi lazım. Acaba fabrika altında kaldığı için mi oluyor?
O zaman ben fabrikanın altına bir tane şey ekleyeceğim. Kutu ekleyeceğim. Kutuya da box collider vereceğim. Öyle çalışacak.
Ha.
Başka türlü çalışmaz bu.
Oyunda gözükmeyecek değil mi? <laughs> Gözükmez.
Gözükmeyecek. Gözükmez, ne gözükür?
Ha, gizli gizli bir yere koyacağız değil mi?
Hı hı.
Anladım. Top gibi şey bunlar. Dengede tutacak onu. <laughs>
What do you want?
Oo, nereye gitti o?
Bakayım yayına. Kendim gördüm.
<laughs> Yayın güzel geçiyor. <laughs>
Evet. Ya şunu ayarlasam aslında bugünlük bayağı ilerlemiş olacağız da.
Evet ya, bugünlük biraz ilerleyelim ya. İlerlesek güzel olacak aslında. Sonuçta oyunumuz yayınlanacak.
Hı, sonunda bir şey olacak.
Bir bakayım. Dur şöyle. Evet, sonuna onu eklediğimizde daha kolay bir şekilde olacak gibi hissediyorum. Tabii ki de ben bu oyunun senaryosuyla ben uğraştım. <laughs> Değil mi?
Evet.
Şimdi şunu ayarlayalım. Şöyle full. Ne yapıyorum lan?
Bir şey söyleyeceğim. Bize şey yapacağım. Kıyafet yapacağım. Sence logomuza ait bir kıyafet sence nasıl olur?
Güzel fikir.
Evet, o kıyafetleri giydiğimizde artık bizim bir logocu olduk. Bizim bir oyun yapımcısı olduğumuz anlaşılacak. Sence nasıl bir fikir?
Güzel bir fikir.
Bu işleri ilerletirsek belki para da <laughs> kazanırız, değil mi?
Hı hı.
Şöyle bir şey olabiliyor mu? Sen mesela Steam eklersen ben de Steam eklersem ikimiz de para kazanıyor muyuz? Öyle bir şey oluyor mu? Yoksa
Bilmiyorum, daha önce Steam'e bir şey yüklemedim. De bir oyundan iki tane yüklenmez yani.
mesela bu oyunu eklesek Steam bir şey yapar mı?
İki tane mi?
Hayır, iki tane evet. Yani şöyle bir şey olsa keşke. Kendi oyundan oluşturabileceğim bir yer olsa mesela. Sen mesela bu oyunu koydun, ben de bu oyunu koydum. Öyle bir şey olsa ne güzel olurdu ya.
Bu niye uzaya kadar gidiyor ya?
<laughs> Resmen uzaya kadar gidiyor. <laughs> Şey gibi olmuş. Neydi ya? Neydi ya? Yol gibi olmuş, yol. Şu an yayını kaç kişi izlemiştir bakayım. Şu an ortalama görüntü sayısı 4. 4.
İyi.
Ortalama görüntüleme sayısı 4. 4 şey var. 2.04 yazıyor. 7 görüntülenme olmuş. Şu an. Neyse ben izlemeye devam edeyim. Bugün biraz gelişmeler, yani bir gelişmeler olursa yarın yapar mıyız? Yarın buradasın.
Ya, yarın bakacağız.
O zaman şu Yusuf'a ben söylerim. Menüyü bir hallederiz o zaman burada eğer. Şu.
Gerek yok.
Sen mi yapacaksın?
Ben yaparım.
Tamam. Menüyü yapınca bana fotoğraf atar mısın özellikle? Yani şey, Discord'a girmediğin zamanlarda biraz uğraşır mısın bunda biraz yani? Son halinde canlı yayında gösteririz, tamam?
Evet.
Olabilir.
Ya delireceğim ya.
Ne oldu?
Şuna bak.
Denge de sağlayamadık buna.
Aslında şuradan. Ya illa bu küpten 50 tane yana kopyalamam lazım yani. Bunu mu istiyorsunuz? Küp gitmiş.
Efsane duruyor ya. Bir şey söyleyeceğim. Senin telefonun var mı?
Var.
Niye lan?
Seni sonra kaydedeyim de belki sonra konuşuruz. Şey yani pazartesi günü yine hat alacağım. Kaydedersem konuşuruz, tamam.
Tamam.
Efsane duruyor. Yol gibi oldu. <laughs> Roblox'taki şeye benzedi.
Ha, sen İstanbul'da mısın?
Yok. Başka bir yerdeyim ben. Söyleyeyim mi?
Evet, istiyorsan söyle.
Adana'da yaşıyorum.
Hmm. Sıcak.
Çok sıcak aynen. Oha. <laughs> Yok.
Yeter herhalde <laughs> yani.
Ne olacak şimdi?
Şimdi hareket edebilir. Büyük ihtimalle.
Roblox gibi oldu burası ya. Biraz Roblox'a benzedi, bir şey olmaz.
Şu an öyle duruyor.
Sonra biraz daha geliştireceğiz değil mi bunları?
Benim zaman bitti ya. Çıkmak zorundayım.
Tamam. O zaman kaydet.
Ya,
Ya da şey...
tamam.
Bay bay.
Kaydedeceğim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz o zaman. Bay bay. Neyse arkadaşlar, bugünkü yayınımız bu kadar olsun arkadaşlar. Size yayından yani oyunumuzdan biraz görüntüler gösterdim arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Aşağıya 5 kanal bırakacağım. Turan abinin, Orhan abi, Utku abinin, Yeni Defne'nin, bir de benim telefon kanalımı bırakacağım. Onlara abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bir dahaki canlı yayında yani oyun yapmayla Süpercan 3'e devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşımız devam edecek. Biz de izleyeceğiz onu işte. Ben bunu Steam'e ekleyeceğim arkadaşlar. Steam'de en fazla Bir ne kadar olur bilmiyorum da 4-5 lira ya da 4-5 lira olmaz da 7, 8, 9, 10 lira yaparız arkadaşlar. Ya 7 ya 8 ya 9, 10 lira yaparız arkadaşlar. Bilmiyorum da. Arkadaşımız neydi ismi? Ali arkadaşımıza teşekkür ederiz arkadaşlar. Açıklama linkini koyacağım arkadaşlar. Açıklama linkini. Arkadaşım arıyormuş beni, pardon. Arasına. Şimdi açıklama linkini koyacağım bu Discord'un. Gelmek isteyenler gelebilir yani. Gelmek isteyenler için gelebilir yani. Gelsinler. Buyursunlar. Beraber oyunlar oynarız. Oyunlar yaparız falan işte. Açıklama linkini koyacağım ben buraya. Mesajı sabitledim şu an. Neyse arkadaşlar, ben burada video yayını bitiriyorum. Görüşmek üzere. Yani videoyu bitiriyorum. Abone olmayı, like dedim arkadaşlar. Onlara abone olursa sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay. Evet arkadaşlar, yayınımız bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.